İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz Mira Hanım.
Buyurun. Teşekkürler.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Selim Bey'in yeğeniyim ben. Cem.
Buyurun efendim.
Çok sağ ol. Tamam, ben hallettim. Yürü sen.
Merhaba.
Merhaba. Cem ben.
Ben de Mira. Yan komşunuzum.
Aa, öyle mi? Memnun oldum. Keşke daha sık gelseymişim kuzenimin evine.
Buyurun.
İlk bana ver Suzi'cim.
Afiyet olsun.
Of, aylardır mantı yemiyorum. Eline sağlık teyzeciğim.
Afiyetler olsun bir tane.
Rica ederim. Nereden aşkım?
Pul biber yok.
Ben getiririm.
Sağ ol.
Bu yoğurt sarımsaksız değil mi Suzi?
Evet.
Evladım sarımsaksız tadı çıkmaz ki onun.
Olsun, ne yapalım.
Ben yiyorum Mert'ciğim.
Ha, o zaman ben de yerim.
Bana bakın. Öpüşüyor musunuz siz ha?
Ay.
Ben açarım. Mira gelmiştir zaten. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Sen Mert değilsin herhalde. Bir anda böyle büyüyüp değişemezsin ha?
Kuzen! Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anne, baba, Cem geldi.
Dur oğlum sakin ya. Hakikaten hiç değişmemişsin ha.
Söylemeyin lütfen. Şimdilik bilmesin.
Siz nasıl isterseniz.
Sen nasıl istersen.
Eylül, Cem, Cem, Eylül.
Merhaba.
Kendisi benim kız arkadaşım olur da.
Memnun oldum.
Ben de.
Yaman Cem.
Merhaba.
Kendisi benim kardeşim olur.
Ha. Memnun oldum. Şimdi oldu bak.
Mira sen de hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Mira da ne güzel isim ya öyle.
Teşekkür ederim.
Ya oha artık ya. İnsan ilk kez oynadığı oyunu kazanır mı? Bir şey söylesene doktor.
Evet abi ya.
Bahsettiğim kuzen geldi.
Ay canım. Ay canım. Ben ne çok özlemiş. Ne çok özlemiş. Canım, canım, canım.
Asıl ben özledim seni.
Bu güzel anı görüntülemek istiyorum.
Canım.
Abi.
Cem hoş geldin canım. De böyle.
Anne oğul ikimiz de bir emrivaki yapmış olduk size.
Ya, ha bugün ha yarın ne fark eder? Biz sizi bekliyorduk zaten.
Ya çok özür dilerim. Öncesinde de haber veremedim ama erken gelmeye mecbur kaldım.
Ay hiç olur mu öyle şey hayatım? Biz zaten hazırlıkları yapmıştık.
Yani niye mecbur kaldın?
Kötü bir şey yok değil mi?
Ha, yok yok, kötü bir şey yok. Aksine güzel bir şey. Amerika'daki üniversitemden doktoraya kabul aldım.
Harika.
Ne şahane Cem. Tebrik ederim.
Aa, kutlarım.
Tebrik ederim.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Canım benim, canım. Tebrik ederim bir tanem. Hayırlı olsun.
Çok zekidir. Aynı ben.
Hmm, tahmin edebiliyorum.
Sonuçlar da böyle son dakika açıklanınca yarın diplomamı burada onaylatmam gerekti. O yüzden de bileti erken aldım. Şansa bilet de buldum. Şahane oldu.
Çok güzel.
Ya e, kaç yıl orada doktora? Dört? Altı?
Dört diyelim şimdilik.
Ay harikaymış.
Ya süpermiş cidden ya.
Süper bakalım, süper de. Selim abi için de süper mi? Abi artık benim doktora için bir dört yıl daha katlanacaksın faturalara.
Ben hiç şikayetçi değilim oğlum. Sen ne kadar okumak istersen arkandayım.
Biliyorum abi. Çok sağ ol.
Keşke başkaları da feyz alsa.
Ben üstüme alınmıyorum. Ben doktora yapmayacağım. Uzun iş. Okul bitsin belki master yaparım. Sonra vın.
E tamam. Yani herkes illa ömür boyu okuyacak diye bir kaide yok değil mi?
Aynen cicim. Aslansın.
<laughs> Canımsın bir tanem. Şımarma.
Ha. Birazcık ister misin bundan?
Olur. Alayım.
Kızlardan mesaj gelmiş.
Ne demişler?
Kim var kim yok topla getir diyorlar. Mert'ciğim yemekten sonra biz de dışarı çıkar mıyız? Herkes bizi bekliyor.
İster misin?
Hem sana da değişiklik olur. Ha? Ne dersiniz?
Vallahi bilemedim ki. Biraz yorgunum ama.
Ben çoğunluğa uyarım.
E tamam o zaman ben bir sorayım bakalım planları neymiş. Dur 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 dur. Bu Bahriye teyzenin mi?
Evet.
Tamam bunu ben götürürüm.
Aa.
Ay ne var canım, bir kahvenin kaç yıllık hatırı var.
Ya Mert. Bu Eylül senin kız arkadaşındı değil mi?
Evet. Sevdin mi?
Sevdim. Yani tatlı samimi bir kız.
Hem de güzel.
Güzel, güzel de asıl Mira şahane. Ya sen biliyorsundur. Çıktığı biri falan var mı?
Var.
Ha. Ya siz berabersiniz demek.
Evet, herkesin dilindeki büyük aşk.
Anladım. Pardon ya, garip oldu böyle.
Ne oldu? Niye şaşırdın bu kadar?
Şaşırmadım. Gurur duydum.
Tozlu dereden geldin. Ayağının tozuyla kızı kaptın mı diyorsun?
Ne münasebet. Aksine tebrik ederim. Bravo. Belli ki iyi adamsın.
Öyleyim.
Mert.
<laughs> Bizi çağırıyorlar, hadi girelim. Hadi gel.
Mert'ciğim. Ee, Cici anne biraz dinlenmek istiyor. Erken yatacakmış.
Aa, aa, neden? Daha saat erken. Ha?
Ama ben sana kıyamam ama sen beni ne yapacaksın bir tane? Bırak ben yatayım dinleneyim.
Ha.
Hem biz de dışarı çıkacağız zaten.
Yoruldun mu sen bebeğim benim ha?
Oo, çok yoruldum ben.
Yoruldun mu?
<laughs> Hem hareket edersen mantılara ayıp olur, o kadar uğraştık değil mi? Ha? Gülle gibi oturdular, bırakalım rahat etsinler.
Ya cici annem şimdi ne gerek var diyecek paraları sokağa atmaya.
Hayır canım, hiç olur mu öyle şey? Gençsiniz siz, gideceksiniz elbette.
Aslan ya, aslan dizi. Hem Cem de kırk yılın başında geliyor. Onu da arkadaşlarımızla tanıştırırız.
Çok iyi olur, siz gidin tabii. Biz de baş başa biraz konuşuruz teyzemle.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Mira siz de geliyorsunuz değil mi?
Ee, ya beni bu akşamlık affedin. Ben dün gece hiç uyumadım. Ama Mira isterse...
Ay yo, ben de doğru düzgün uyuyamadım hiç. Siz bizi bu gece affedin ya.
O zaman ben seni babana bırakayım.
Tamam.
Ha, şey ya madem Cem de yorgun biz de yarın çıkalım.
Olur.
Ben Mira'yı bırakıp geliyorum.
Tamam oğlum.
İyi geceler Mira. Tanıştığımıza gerçekten çok mutlu oldum. Yani senle de, Yaman'la da, Eylül'le de.
Ben de öyle. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşeceğiz.
Hoşça kalın.
Sen nereye?
E ben de gideyim hazır onlar da yürürken. Hem siz de ailece baş başa kalın.
Bak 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 ne kadar hassas.
Selim abinin yaptığı tek iyilik ben değilmişim bak. Ailesine de o bakıyormuş. Cem'i de o okutuyormuş.
Evet. Cem de çok iyi çocuk ama.
Ukala biraz ama iyi.
Mert'le de hiç benzemiyorlar değil mi?
Öyle. Uyuz. Daha iki dakikada seni sordu hemen. Erkek arkadaşı var mı falan.
Senin o yüzden mi suratın asılmıştı?
Hoşuna gitti bakıyorum, ağzım fiyonk oldu.
Ya kıskandın mı?
Yok ya, ne kıskanacağım.
İyi kıskanma çünkü benim gözüm senden başkasını görmüyor zaten.
Görmesin de zaten.
Neydi senin bir tane lafın vardı. Benim tuttuğum eli tutan eli kırarım mıydı ben öyle bir şey?
Hı.
Ya.
Semra.
Ay aman da beni kıskanır mıymış o ya?
Kızdırma işte beni. Şakasını bile yapma.
Sen de kızma o zaman.
Hadi git. Bakıyorum ben arkandan.
Tamam, iyi geceler. Ya durup durup nereye bakıyorsun?
Terslik var.
Dur nereye dur? Çabuk ambulans çağır. Asım Bey'e bir şey oldu.
Evet hadi dediğini yapın hemen.
Kapıyı açın. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Asım Bey. Asım Bey. Tut. Asım Bey. Asım Bey beni duyuyor musunuz? Asım Bey.
Asım Bey.
Mira çabuk ambulans çağır. Çabuk.
Öldü deme ne olur.
Hadi çabuk ambulans çağır. Hadi be. Hadi.
Babacığım.
Ambulans nerede?
Geliyor. Babam. Ay ne olur.
Durma yalvarırım durma. Ben...
Babam. Babam. Babam.
Can kurtaranlık yaparken acil müdahale eğitimi vermişlerdi. Oradan öğrendiğim kadarıyla kalp masajı yaptım.
Hastanın nabzı var, durumu stabil. Ee, hastayı kurtarmışsınız, tebrikler.
Ya. Oh.
Ya, stent ameliyatı kısa sürüyor. Birazdan çıkması lazım.
Ay Mert ne olur izleme şunları, gerçekten midem kaldırmıyor.
Ya bir şey yok ki. Kan falan bir şey yok. Damardan giriyorlar, çıt diye takıp çıkıyorlar. Vallahi korkulacak bir şey yok.
Ay hayır hayır istemem.
Vallahi bak.
Ya Mert istemiyorum.
İçinizi ferah tutun. Asım Bey çok güçlüdür. Öyle kolay kolay yıkılmaz. Zaten ne dedi doktorlar? İlk müdahale hayatını kurtarmış. Yaman sayesinde. Hem bak işte bir hayır vardır. Mira babasında kalmasaydı Yaman da onu bırakmaya gitmezdi. Allah korusun belki de kimse görmeyecekti.
Peki sen nerede öğrendin ilk yardımı?
Kilyos'ta can kurtaranlık yaptım birkaç sezon. Orada acil müdahale eğitim veriyorlar.
Vallahi sana helal olsun ya.
Yemin ederim adam kahramanlığın okulunu okumuş. Tam bir çizgi roman kahramanı. Yemen.
Asım Bey senin gibi bir torun olduğu için çok şanslı.
Hepimiz çok şanslıyız.
Yaman gerçekten çok, çok, çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın neler olurdu ben düşünmek bile istemiyorum.
Yaman hadi sen eve git artık. Zaten uykusuzsun. Git dinlen biraz.
Eğer bana ihtiyacınız varsa...
Ay yok yok bak zaten herkes burada. Sen git.
Mert hadi sen de git. Biz ameliyattan çıkınca haber veririz size.
Ben gitmeyeceğim. Dedem çıkınca belki beni görmek ister.
Görüşürüz. İyi dinlen.
Sen de çok uykusuzsun.
Evet ama biraz da annemlerle kalayım ya.
O zaman mutlaka annenin gönlünü al. Arayı düzelt lütfen.
Tamam.
Böyle bir gece de tam fırsatı. Lütfen daha fazla uzatma, söz mü?
Söz.
Aa.
Ne oldu?
Bilekliğim yok.
Ya tamam gel gel gel.
Ya düşürdüysem çok üzülürüm ya.
Ya tamam üzülme. Ya bakarız, bulamazsak da yenisini alırız, ne var?
Hay Allah ya.
Ya tamam sıkma canını. Hem belki evden çıkar.
İnşallah. Hadi ben seni tutmayayım.
Eve mi gidiyorsunuz? Bırakayım sizi.
Yok ben buradayım, Yaman gidiyor.
E atla.
Gerek yok, ben yürürüm.
E sen bilirsin.
Üzülme.
Yine dört ayak üstüne düştün. Bak sana yeni bir piyango vurdu. Asım Şekip Kaya senin sırtını hayatta yere getirmez. Buldun lan yine yolunu. Aferin sana.
Asım Bey ameliyattan çıktı. Durumu iyi.
Ameliyat bitmiş. Her şey yolunda canım.
Selam.
Aa, Yaman. Ne haber? Asım Bey nasıl oldu?
Durumu iyiymiş. Ben yoldayken ameliyattan çıkardılar. Stent taktılar.
Yapma ya. Neyse çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geceye nasıl başladık, ne oldu değil mi?
Öyle.
Ya haberi aldığımızdan beri onu düşünüyorum. Bütün ailenin hayatı bir gecede değişecek diye. Hangi dönemeçten karşına ne çıkacağı belli olmuyor.
Çünkü ben bugün çok kısa bir zaman sonra öleceğimi öğrendim.
Şimdi bu yaşadıklarından sonra her şey saçma sapan geliyor değil mi? Bütün o para, pul, koşuşturmacalar. Hepsi yalan dolan. İnsan için tek önemli şey sevdikleri.
Onlarla geçirdiğimiz her saniye çok değerli.
Öyle. Söylemiyor ama Amerika'ya döneceğim için çok dertli. Çok sıkıntılı son zamanlarda. Hissediyorum. Böyle iyice içine kapandı.
Belki bir derdi vardır.
Belki de. Ama hiç anlatmaz ki. Hep tek başına çözer. Babamı kaybettiğimizden beri böyledir bu. Ben bağımsız, kendi ayakları üstünde duran biri olayım, onun sevgisine muhtaç kalmayayım diye benden bile uzak durur. Hayatımızdaki boşlukları doldurmak için çok çabaladı.
Bundan sonra size o babalık yapacak.
Hayır, beni seviyor, biliyorum. Sevgisini de gösteriyor. Ama hep belli bir mesafeden. Şimdi de gideyim diye uzak duruyor benden.
Gidiyorum ki sen de git. Hak ettiğin hayatı yaşa.
O akşam Asım Şekip Kaya'nın haberi geldiğinde Allah korusun dedim. Zaman akıyor. Herkesin başına her şey gelebilir. Ya bir gece o hastaneye korku içinde koşturan kişi ben olabilirim. <clears throat> Ve o kadar uzakta olurum ki elimi uzatmak için bile çok geç olur. Ya aslına bakarsan yalnızlıktan yoruldum galiba ben. Doktora konusunda da o kadar kararlı değilim artık.
Öyle mi?
Tabii ya. Ya çok ayrı kaldık biz. Tamam sağ olsun Selim abi sayesinde okudum Amerika'da. Ama bir düşünsene. Liseden beri oradasın.
Bu annen için de büyük fedakarlık.
Evet öyle. Büyük fedakarlık. E şimdi de onunla geçireceğim her saniye çok kıymetli geliyor bana.
İnsanın birbirine dokunması için mesafelerin önemi yok aslında. Uzaktayken bile sevmekten vazgeçmiyoruz. Ya da sevdiğimiz birini kaybettiğimizde falan. Dokunmak için ille de yakın olmaya gerek yok yani. Ama bence sen annenle bir konuş Cem. Eğer aklından geçen buysa gitmeyeceğim de bilsin.
Var ya, kıyameti koparır.
Ben artık burada yaşıyorum.
Ama yok. Annemden uzak olmak istemiyorum artık.
İçinden geleni yapmakta fayda var.
Neyse ya, geç oldu. Seni de daha fazla uykusuz bırakmayayım. Seni tanıdığıma çok sevindim. Bu konuşma için de...
Ya tamam eyvallah.
Ah ya bu arada akşam yaptığım hıyarlık için affedersin. Mira ile ilgili.
Boş ver, bilmiyordum.
Hadi iyi geceler. Sabah koşalım mı?
İşe gidiyorum ben.
Anladım.
İyi geceler.